Evet arkadaşlar, bugün Minecraft hayatta kalma 3. bölüm değil, 4 değil, 5. bölüm oynuyoruz. Ve tabi ilerleme yapmıştık bayağı bir. Dışarıyı görüyorsunuz. <clears throat> Yani bir yatak yapmamız lazım. Neler var elimizde bir bakalım. Eşya yapma masasına şey yapalım hatta biz. Onun yerini değiştireceğim yakın zamanda. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ne yapabiliyoruz? Şu anda yatak bize sadece bundan var. Nasıl yapacağız yani? Yapacak bir şey de yok. Biraz dışarı çıkıp odun ve hayvanları alacağız diyeceğim ama havada karanlık, dışarı çıkmak mantıklı pek değil yani. Canımız tam. Yemek yemiştik. Ondan sonra biraz biz kazmaya başlayalım. Şu kömürlerin hepsini bir alalım. Kazdık, şuradan şey yapıyorduk işte, kömür. Buradan çıkalım yukarı. Sabah olmamış hala ama bir bakalım güneş nerede. Bence çıkmayalım şu anda. Zaman değil yani. Bir demir olsa diyeceğim ama köyde değiliz. Ne yapabiliyorum şimdi? Yakıtımız var. Oo! Yemeğimiz çok. Et lazım. Deri. Deriyle bir şey yapılabiliyor muydu? Ha, unuttum. Yapılamıyormuş. Şu anda hiçbir şey yapamıyoruz ama bayağı bir yemeğimiz var. Domuz pirzola var mesela. Ben Müslüman yemememiz lazım ama oyun bu yani. Oyunun da günahı olmaz yani. Evin içinden kazmaya başlamam iyi oldu. Biraz daha kazayım. Kazmamızın gücü azaldı. Biraz daha kıralım. Hala kırılmadı.
Tabi buradan madene inmeyi düşünüyorum daha çok. Şuraları da bir temizleyeyim. Daha iyi görünüm olsun. Sabah oldu gibi. Evet, sabah olmuş. Yaratıklar yok. Biz de oh. Göz teması kırmayalım. Oh. Kaçayım en mantıklısı. Her zaman yapıyorum bunu zaten. Gelmiyor Allah'tan. Hah. Bak şunu alırız biz. Seni alalım. Gel buraya. Kaçma kanka. Tamam, aldık bunu etini. Pişireceğiz. Biraz ava çıkalım. Buralarda pek yok hayvan. O da kötü oldu biraz bizim için yani. Ama en azından yemeğimiz var. Ona şükür. En azından orman var. O da yani bir şey. Aa, iki tane. Çok iyi, iki tane koyun var. Gel seni şöyle sana alayım ben. Tamam. Yatak yapabileceğiz inşallah. Senden ne çıkar? Kaçamazsın. Bir tane daha lazım. Neredeler ya? Şu anda şöyle bakıyorum da pek bir şey yok etrafta. Hayvan. Oo, inek var orada. Koş koş koş. Şu anda koşmam lazım. O inek kaçamaz. Kaçmasına ben izin vermem. Eve doğru giderken orada bir koyun var. Onu da alacağım. Tamam, şimdi yatak yapabiliyoruz. Eve gitmemiz lazım önce. Aa, fidan. Tamam arkadaşlar, şu anda çok iyi durumdayız.
Eve gidip yatağımızı da koyalım. Geceleri daha iyi bir şey olacak. Yani mağaradan kazmıştık zaten, bir de ağaç da alacağız biraz. Ağaç lazım şu anda. Ağaç içinde geçmemiz lazım şöyle. Ağaç. Şuradan ben bir ağaç kazayım. 2 tane. Hatta bir tane bile kazsam şöyle yetiyor. Kazmak diyorum hala ya. Aldım. Hemen yapayım ben. Tamam, şimdi yapabiliyoruz yatak falan. Ya. Şöyle şuraya da yakında bir şey yapacağım. O mağarayı alacağım oradan. Hatta ya da evi genişleteceğim. Hep bu evde olacağım ben. Asla şey yapmayacağım. Bu evden çıkmayacağım. Tamam. İlk yatağımızı yaptık. Şimdi buraya yatağı tabii koyamayız. Aşağı inelim biz. Böyle şurayı bir mekan yapacağız. Şöyle ya. Ya da böyle ben aşağıyı bir düzenleyeceğim. Ya da bir şeye daha ihtiyacım var. Ama yok, ondan önce. Şu anda odun kazmamız gerekiyor. Sadece ağaç lazım bize. Ağaç yani. Fidanımızı dikelim. 4 tane fidanımız var. Oo, çok iyi oldu bu. 2 tane inek var. Gel. Şeker kamışı da farm falan yapabiliriz. Ama ona uğraştırıcı olur o biraz. Yani kazalım. Bayağı bir kazacağız. Şu iki ağacı alacağız yani.
Yaratıcı modundayken kılıçla falan bir şeyleri kazamıyorduk. Yani kıramıyorduk. Odun dahi yani hiçbir şey. Yaratıcı modunda yapabiliyorduk. Ama işte artık yani böyle hayatta kalma modunda sadece şey oluyor. Şimdi koşalım biz. Evimizi de öyle bir yere yapmışız ki yani. Ama en azından yatağımız, eşyalarımız var. Şimdi o demirimiz, ha taş bu. Kazma lazım bize önce. Da iki tane yapalım. Senden de yapalım. Bu ne? Berat. Aslında olur. Güzel. Ha tamam. Bir tane başlık yaptık. Göğüslük yapaydık keşke. Deri kıyafetler yapacağım. Şunu bir yapalım. Tahta aletler yapacağız. Her şey odundan, tahtadan geçiyor. Yani bayağı bir şey yaptık. Evimizi çok iyi genişletebiliriz. Şundan şöyle yaptık. Şimdi tahta kılıç yapalım iki tane. Tahta kazma yapalım. Bundan yapalım. Bence bayağı da iyi. Aa, patlamazsın orada. Patlama sen. Mağaramız da bitti. Ah be. Şey oldu şimdi. Çok yerde açıldı ama. Ya nasıl çıkacağım ben? Oha! Evim yok oldu. Evi taşımaya karar aldım. Taşınma kararı. Ev de burada kötü duruyordu zaten. Vallahi neyimiz varsa kullanacağız artık. Karşıya geçmek için. Alalım eşyalarımızı. Artık gidiyoruz bu kötü evden.
Bura artık mağaradan ibaret bir yer benim için. Güneş de batıyor. Alalım bunu da. Oo, bu evden çıkamayız. Yaratıklar oluyor burada şu anda. Ama bir ev lazım. Tamam. Oh. Şimdi yeni evimizi yapmaya gidelim. Ah. Gidelim biz yeni evimizi. Oh, göz temas kurma, göz temas kurma. Tamam şu ileride. Oh, gezgin tüccar. Heh, tam bu da öldü. Çok iyi. Takas edebiliriz ama zümrütümüz yok. Zümrütle belki takas edebiliriz. Takas. Bakalım ne yapabiliyoruz. Abi ya ben ne yapacağım? 5 zümrüt. Zümrüte ben ne yapacağım ki senle ya? O yüzden seninle intikam alacağım. Bana hiçbir şey vermedin çünkü. Kaç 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 kaç, bunlara bulaşmayacağım bir daha. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın.